Selamun aleyküm arkadaşlar. Seyir Defteri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar ben otobüsüne geldim. İndim. Şu an hastaneye doğru gidiyorum. Sesim de gitti. Öksürmekten. Arkadaşlar dün akşam yemeğimizi yedik. <coughs> Çayımı içtim. Çayımı içmeden hemen 2 kaşık bir öksürük şurubu aldım. Ihlamur içmedim. Çay içtim. Canım çay istedi. Ondan sonra öksüre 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 sesim gitti arkadaşlar. Şu karşısı sarı olan yer hastane arkadaşlar. Ondan sonra hastaneye girmeden bir çekim yapayım dedim. Şurada şey vardı, A101 vardı, kapanmış. Sizler ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz arkadaşlar? Kanalıma abone olmak ücretsiz biliyorsunuz arkadaşlar. Yorum da yazabilirsiniz. Beğeni de yapabilirsiniz. Ben Arife gününe kadar gideceğim inşallah. Dün bayağı yorulmuşsun. Aşırı yorulmuşsun hem de. 3 tane hastane, 2 tane market. Vallahi eve kendimi zor attım arkadaşlar. Bir saat dinlendim. Hemen yemeğe kalktım. <coughs> Geldik arkadaşlar. Hastanemiz burası. Erciyes'imize bakar mısınız? Nasıl güzel gözüküyor buradan. Bu taraf Erciyes'e daha yakın arkadaşlar. Bak tabak gibi nasıl da kar var. Hey maşallah. Buradan çıkışta da arkadaşlar innemi vurmaya gideceğim. Oruç tutmuyor mu diye sorarsanız, Ramazan ilk günü zaten oruçlu değildim arkadaşlar. Şu 7 tane innem bitsin. Ondan sonra inşallah. Çünkü acile yalnız akşam gidemem arkadaşlar. Her gün taksiye de para veremem. Evde de getirecek götürecek çocukları yok.
Arabada yok. O yüzden gündüz vurunmam gerekiyor. Mecbur. Ben böyle hiç böyle kötü olmadıydım arkadaşlar, inan ki. Şurası hastane. Dün acayip derecede innenin yüzünden galiba çok terledim. Bir de yemeklere, pilava, çorbaya, salataya hiç tuz atmadım. Kortizon iğne vurunduğum için 5 gün tuzlu yeme dedi abla dedi. İğne vuran çocuk. Ben de tamam oğlum Allah razı olsun dedim. Hiç tuzlu yemedim. Akşam da canımı çekirdek istedi. Evde tuzlu çekirdek var. Tam önüme aldım, ağzıma bir attım. Abo dedim bu tuzlu. <laughs> Geriye bıraktım. Hemen kaldırdım gözüm görmesin diye. Gayrı yemem. Bir hafta falan yemem artık arkadaşlar. Arkadaşlar ben hastaneye gireceğim. İnşallah çıkışta sizinle görüşelim inşallah. Arkadaşlar vallahi video çekmeye ben unuttum. Fizikten çıktım. Ondan sonra fizikten çıktıktan sonra İndi'ye gittim. <coughs> İnniye gittim. İnnemi de vurundum. Geldim arkadaşlar. Ondan sonra bu suçlu yine ne yaptı? Söyleyeceğim ben seni şikayet edeceğim bak arkadaşlara. Ondan sonra markete gittim arkadaşlar iğnemden sonra da. <coughs> Marketten bir şeyler aldım geldim, meyve falan, yeşillik aldım. Ondan sonra eve geldim arkadaşlar. Bir yattık dinlendik, makineye çamaşır attım. Serdim, kurudu, tekrardan attım. Balkonu yıkadım, evleri süpürdüm. Sildim tekrardan viledayla. Ondan sonra ne yaptık? Dışarıda 5 dakika bir işim vardı. <laughs> Bak bu suçunu biliyor, o yüzden bana böyle şeyler yapıyor, böyle şakalar yapıyor böyle. Ne oldu? Ne oldu kızım? Ha, ne oldu? Ha ya. Ondan sonra bulaşığım vardı. Bulaşığımı yıkadım arkadaşlar. Hadi gel. Kızım. Kızım, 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 kızım. Aman kızım, kızım, kızım. Arkadaşlar ne yapmış biliyor musunuz? Vallahi kaktüsümü var ya, kocaman kaktüsümü nasıl kopardıysa koparmış. Getirmiş. Uğraşıyor. Dedim Allah'ım dedim lan ağzına Ağzına da batmıyor arkadaşlar vallahi. Şimdi ne yaptım? Küçük kaktüslerime gel. Pis, pis, pis. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Hele dün bir yatışı vardı. Akıllara zarar. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Akif seni manyak edecek bak. Gelincik seni var ya böyle sevgi manyağına çevirecek. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Ben yanına oturayım şöyle. Ben size bunu çekeyim. Ama çok tüy döküyor arkadaşlar. Vallahi tüyünün de çok zarar olduğunu biliyorum. Çok da korkuyorum. Ama Akif'imin hatırı için, çocukların hatırı için vallahi evde. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ondan sonra. He, ne oldu? Ne oldu? Suçlu. Suçlu. Ha, suçlu musun sen? Hadi gidelim içeriye, gel. Yere oturmayalım. Ondan sonra yarın da fiziğim var. İşte Arife günü. <coughs> Arife gününe kadar var arkadaşlar. Öksürekten de vallahi sesim de gitti arkadaşlar. Şu kaktüsümün güzelliğine bir bakın arkadaşlar. Şimdi onu göstereceğim ben size. Şu kaktüsümü yıllar önce şu kadardı arkadaşlar. Şu kadardı. İnan ki bak büyüdü, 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 büyüdü. Bu kadar oldu. Benim yatak odasındaydı arkadaşlar. Bu tikenli, bunun alınacak hiçbir yeri yok diye ben buraya getirdim arkadaşlar. Şunu da koparıyor pıtır pıtır. Şu küçükleri var ya, pıtır pıtır alıp alıp koparıyor arkadaşlar. Bu böyle bir nazlı niyazlı bir kız. Onu da kopar da. Vallahi yemiyor herhalde. Yiyemez yani. Yiyemez çünkü ağzına batar bu. Allah'ım yarabbim. Ondan sonra böyle arkadaşlar. Paşamı çıkardım. Yattık dinlendik dediğim gibi. Dünkü yemeklerim var zaten arkadaşlar. Gel. Gel bakayım gel. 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 Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sen niye bu kadar arsızsın? Bir tane çiçeklerime dillik vermedi arkadaşlar. Vallahi o kadar. Hayır bak. Hayır. O senin abin olur. Hayır. Hayır. O sana bir şey yapıyor mu? Yok, bir şey yapmıyor. Ondan sonra. Dün çorba pişirmeyeceğim dediydim arkadaşlar. Vallahi çorba da pişirdim. Salata da yaptım. Ondan sonra yemeğimiz de vardı. Pirinç pilavı pişirdiydim. Butu haşladım. Aynı yemeklerimiz bugün de var arkadaşlar. Yanına da bir de salata yapacağım. İnşallah Allah'tan bahane olmazsa. Bugün böyle yani böyle geçirecek arkadaşlar. <coughs> Ondan sonra arkadaşlar bizimki okuldan geldi. Yemeğe okulda yiyeceklermiş. Kepçe istedi benden. Ondan sonra abo dedim, kepçemi getir dedim. Vallahi getirmezsen aldırırım ben sana. Tamam vallahi getiririm dedi. Kepçe de alırım dedi. Yani arkadaşlar bugün yemeği yalnız başına yiyecek. Salata malzemesi yaptım. Ondan sonra çamaşırımı serdim şöyle. Ondan sonra Hı. Gitti yani bugün yalnızlık arkadaşlar. Kimse yok. <coughs> Üstünü başını değiştirdi gitti. Seni de götüreyim dedi. Ben öksürekten duramıyorum ki. Bir de onlar yağlı yemek pişirirler. Arkadaşlar ben yağlı yemek yiyemem zaten. Hiç hastalanmanın da alemi yok. Onun için bak Safiye'miz de kapı açık, balkonun kapısı açık. Çıkmaya korkuyor bak bak. Kalbini nasıl atıyor bak korkudan. <laughs> Allah senin canını almıyor ya. Vallahi arkadaşlar camlarımız da silinecek. Ben bu halimle nasıl cam sileceğim bilmiyorum. Cam silmeyi de çok severdim. Bir saat her taraf camı siler çıkardım. Şimdi nasıl sileceğim bilmiyorum. Ama kargış geliyor diyorlar, silmem daha. <coughs> Ondan sonra bakalım bakalım. Mutfağa geçtiğimizde yemeklerimizi hazırlayarken size de göstereceğim. Çekim yapacağım arkadaşlar. Çünkü bu videolardan YouTube açtığımdan yani eşimin bile haberi yok arkadaşlar. Herkese inşallah sürpriz olacak inşallah. Bakalım arkadaşlar yemeklerimizi hazırlarken görüşelim inşallah. Arkadaşlar ben akşam yemeğimi hazırladım. <coughs> Ne zaman konuşsam ben öksürek boğuyor. Şurada bir budum var arkadaşlar. Pilav koydum. Üstüne biraz karabiber, pul biber koydum. Şurada da bir bolca bir salat yaptım. Unuttum. Üstüne tuz attım. Tuzlu tarafı aldım. <coughs> Tekrardan üstüne 2-3 tane marul doğradım arkadaşlar. Şurada bir çorba. Şurada da kadayıf tatlımız var arkadaşlar. Olmazsa olmaz. Biz üstüne tahin dökerek çok güzel olur. Ama ben sofrada yemeyeceğim. Çay içerken yiyeceğim arkadaşlar. Size göstermek için ben koydum masama. Paşama da böyle bir kaşık pilav koydum. Bu şekilde ufak tefek bulaşıklarım da çıkıyor. Onları da yıkıyorum arkadaşlar. <coughs> Şöyle herkes iftara yetişmeye uğraşıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Rabbim kurban olduğum Allah'ım. Görmüyor değil ha. Allah'ım darda kalanı, hasta olanı hepimizin yanında yardımcısı olsun Allah'ım inşallah arkadaşlar. Ben çayımı da demledim arkadaşlar. Ben şöyle bir çiçek hazırladım arkadaşlar. Ben bunu hastaneye götüreceğim arkadaşlar. Çünkü bir hemşire bir şeyleri özel bir konularını anlattı. Çiçeğinin evden götürüldüğünü, kılıç çiçeğinin evden götürüldüğünü söyledi. Ben de zaten çiçeğimin yanında böyle bir çiçek ekmiştim ben, tutmuştu. Bunu yarın poşete götüreceğim hastaneye. Orada fizik tedavideki neydi kızın ismi de neydi ya? Neydi ya? Neydi? T ile başlayan bir harf ya. Harf ne ya? T ile başlayan bir isim. Unuttum, aklıma da gelmez şimdi. <coughs> Ona götüreceğim arkadaşlar. Çünkü yazık o kadar acışmış, o kadar acışmış ki abla dedi, çiçek bile açmıştı dedi. Dedim kızım tamam, yarın söz inşallah Allah'tan bahane olmazsa ben sana ekeceğim, saksısıyla birlikte getireceğim dedim. Tamam abla dedi. Allah razı olsun dedi. Onu da öyle hazırladım arkadaşlar. Yarın götüreceğim hastaneye inşallah. Bulaşığımız zaten kalmadı. Tek başıma olduğum için rahatım. Kafam rahat. Ha, herif evde olsaydı yemeğim hazırdı. <coughs> Şurada ben sizi de birisini göstereceğim arkadaşlar. Bu kızın adı Safiye. Bu böyle uyuyor. Bakar mısınız arkadaşlar? O kadar rahat ki, o kadar rahat ki bak. Daha da uykusu var. Daha da uykusu var. Böyle televizyonumu da açtım, lambamı da açtım. İnşallah. Siz neler yapıyorsunuz? Ne pişirdiniz arkadaşlar bugün iftara? Ondan sonra çayı da seviyor musunuz? Tatlısız da olmaz mı diyorsunuz? Vallahi Allah ne verdiyse, elimize ne geçtiyse onu yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bugünkü videomu da böyle soframı size göstererek kapatayım arkadaşlar. Umarım severek ve izleyerek izliyorsunuzdur. Kanalıma abone olmak da ücretsiz biliyorsunuz. Beğeni de yapabilirsiniz. Yorum da yazabilirsiniz. Ne duruyorsunuz? Abone olmadıysanız abone olun. Ben video çektikten sonra ilk size benim videom karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Uzun lafın kısası bugünlük videomu burada kapatıyorum arkadaşlar. Yarınki inşallah hastanenin ya da önünde buluşmak üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.